Değerli izleyenler, hepinize merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan son dakika gelişmeleriyle sizlerleyiz. Rusya'nın Ukrayna işgali 16. gününde. Parçalandılar. Rusya'nın Ukrayna'ya başlattığı işgal 16. gününe girdi. Rusya, Ukrayna'da sivillerin Rusya'ya tahliyesi için tek taraflı olarak her gün saat 10 itibarıyla insani yardım koridorları açacaklarını bildirdi. Ukrayna ile Rusya arasında 2014 yılında başlayan gerginlik bugün itibariyle işgale dönüşmüş durumda. Vladimir Putin 20 Şubat'ta yaptığı açıklamada ayrılıkçı Donetsk ve Luhansk bölgelerini tanıma kararı almıştı. Putin'in talimatıyla başlatılan işgal 16. gününe girdi. Kiev başta olmak üzere ülkenin pek çok noktasındaki çatışma ve bombardımanlar yaşandı. Rus kuvvetleri sahada istediği hızda ilerleyemezken, Batı dünyasından Moskova'ya hedef alan yaptırımlar her geçen gün daha da ağırlaşıyor. Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Konashenkov, Ukrayna'nın Lutsk ve Ivano şehirlerindeki askeri havaalanlarını yüksek hassasiyetli silahlarla vurduklarını duyurdu. Açıklamada Ukrayna'nın cephaneliklerinin, İHA'larının ve helikopterlerinin vurulduğu ifade edildi. Ukrayna'nın Devlet Acil Hizmet Servisi, Dnipro kentine 3 kez hava saldırısı düzenlendiğini ve en az bir kişinin hayatını kaybettiğini açıkladı. Beyaz Saray'dan da açıklama geldi. Biden bugün Rusya'ya yeni yaptırımlar açıklayacağını duyurdu. ABD Kongresi Ukrayna'ya acil olarak 13.6 milyar dolarlık yardım paketini onayladı. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Rus ordusuyla savaşın devam ettiği kentlerden son 2 günde yaklaşık 100 bin kişinin tahliye edildiğini söyledi. ABD Savunma Bakanlığı'ndan üst düzey bir yetkili, Belarus'tan Ukrayna topraklarına giren ve başkent Kiev'in kuzeyinde çeşitli nedenlerle yavaşlayan Rus güçlerinin gün içinde şehrin 15 kilometre yakınına kadar geldiğini açıkladı. Rusya Savunma Bakanlığı Ukrayna'da sivillerin Rusya'ya tahliyesi için tek taraflı olarak her gün saat 10 itibarıyla insani yardım koridorları açacaklarını bildirdi.